Başlamak istiyorum ama nereden başlayacağımı, ne yapacağımı bilmiyorum. Eğer bu cümle sana tanıdık geliyorsa yalnız değilsin. Çünkü çoğu kişi yogaya başlamak ama nereden başlayacağını bilmediği için duraksama dönemi yaşıyor. Bu yüzden sana çok basit bir sistem göstereceğim. Ben buna Lego metodu diyorum. Birinci adım niyetini bulman gerekiyor. Yani kendine şu soruyu sor. Bedenimle ilgili şu anda net olarak ne hissediyorum? Neden yoga yapmak istiyorum? Çoğu kişinin cevabı şu oluyor: Devam edemiyorum ya da ne yapacağımı bilmiyorum. Zaten başlamak için yeterli bir mesaj bu. İkinci adım pratiğinin sistemini seç. Yoga tek bir şey değildir. Dört parçadan oluşur. Beden, güçsüzlük, sertlik, ağrı, herhangi bir şey. Nefes, sıkışıklık olabilir, hız olabilir, kopukluk olabilir. Ritim dediğimiz şey ise her gün mü yapıyorsun, haftada kaç gün pratik edebiliyorsun? Bunlardan bahsediyoruz. Senin hikayen ki biz buna değer diyoruz. Yorgunluk, ara vermeler, geri düşmeler, dönüşler, değerlerin burada bir bahane değil, başlangıç noktası olmaya başlıyor. Üçüncü adım ise artık o değerleri yavaş yavaş belirlemeye başlaman ve detayları incelemeye başlıyor oluşun. Dördüncü adım konuları listele. Her gün sütun içerisinde aklına gelen her şeyi yaz. Kaslarım çok zayıf, yaz. Sabah yapamıyorum, yaz. 10 dakikadan fazla gözümde büyüyor, yine yaz. 30 dakika yapınca pratik yapmış sayılmıyormuşum gibi hissediyorum, yaz. Motivasyonum yok, yaz. Bunları sansürleme. Çünkü doğru pratik tam olarak şu gördüğün ekranın içerisine not almaya başladığında çıkıyor. Beşinci adım ise mücadeleye yani arzuya zamanını ayırmaya başla. Şimdi iki şey netleşiyor olacak. Bir, mücadele başlamak istiyorum ama kafam karışık dediğin, gücüm yok dediğin, yanlış yapmaktan korkuyorum dediğin yerlerde başlayacak. Diğeri ise arzu, yani o çabanı devam edebilmek, bedenime, kendime ve kendimi yeniden güçlü hissedebilmek dediğimiz tutunma çabamız aslında. Bu ikisini ayırmaya başladığında yol netleşmeye başlıyor. Beşinci adım ise artık Legoları birleştirmeye başla. Şimdi her şeyi Lego parçası gibi düşün ve tekrardan hikayenin başına dönmeye başla. Mücadele seni konuna götürmeye başlayacak. O konu arzuya götürmeye başlayacak. Örneğin vaktim yok dedin, kısa, net bir pratik. Okey. Devam edebilmek diyorsun ve de götürüyorsun. Kaslarım yumuşadı, yorgun diyorsun, yumuşak ama toparlayan bir akışla devam et. Bedenime güvenmek istiyorum diyebileceğin bir yer olsun. Ne yapacağımı bilmiyorum diyorsan kendi yoganı oluştur, Lego metodunu kullan, netlik ve disiplini elde etmeye başla. Gördün mü? Tek bir doğru yoktur pratikte. Senin için var olan doğrular vardır. Birlikte çalıştığım insanların çoğu tam olarak bu cümleyle geliyor zaten. Başlamak istiyorum ama nasıl olacağını bilmiyorum. Ve biz oradan başlıyoruz. Zorlayarak değil, kaybolmadan adım adım ama kendini kaybetmeden.